Merhaba, merhaba, merhaba sevgili dostlar. Ben Cody Mehmet. Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınızda doğru kararlar veriyorsunuz. Hazır buradayken kanala abone olmaya ne dersiniz? Geçtiğimiz haftaki vlog paylaşımından sonra çok güzel yorumlar aldım. Çok teşekkürler öncelikle onun için ve bu beni bir tık daha gaza getirdi gerçekten. Bir önceki videoda istifa sürecimden ve istifadan sonra hayatımın nasıl değiştiği ve neler yapmaya başladığımdan bahsetmiştik ve bunu bir vlog tarzında yapmıştık. İzlemediyseniz buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Şuralardan <laughs> biri. Her seferinde şey yapıyorum. Böyle ön kamerayla çektiğim zaman mirror efekt uyguluyor ya, ters dönüyor falan. O yüzden sağ mı sol mu göstereceğimi bilemiyorum. O yüzden siz çıkan bir yere tıklayın. Bu videoda da Dune ön gösterimi, Koç Üniversitesi'nde yapacağımız konuşma, Çilem'le birlikte yapacağımız konuşmayı, mini bir alışverişi, Milli Savunma Üniversitesi sınavını ve kardeşimi o sınava götürme anımı ve geçtiğimiz 2 hafta neler yaptım, neler izledim, neler okudum onlar üzerine değineceğiz. Formatımızı bilmiyorsanız ben böyle anı anlatır gibi size anlatıyor olacağım ve o sırada o zamandan görüntüleri izliyor olacağız ya da böyle araya o zamandan görüntüler, videoları ekliyor olacağız. Bir tık böyle anı videosu gibi bir şey oluyor aslında bu formatımız. Evet. O zaman tarihlerimizi 27 Şubat'a geri çevirelim ve Dune ön gösterimine gidelim. Ya da gidebiliyor muyuz?
Bugün Kübra ile birlikte Dune izlemeye gidiyorduk. Ama sanırım kapasiteyi düşünemeden fazla kişi çağırmışlar. Ben de daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım yani. Hani normalde hep yer oluyordu. O yüzden böyle hani insanlar bir salona girsin. Ben de o sırada bir şey içecek bir şey alayım öyle geçeyim diye düşünürken <laughs> salona bir gittim, insanlar ayakta girememişler. Her yer dolmuş. İçeriye sandalye <laughs> taşıyorlar falan. Ki salon olsa sorun değil ama IMAX olduğu için tek salon. Yeni bir salon da açamıyorlar o yüzden. Yani dediler hani sandalye koyalım, sandalyeye oturun da dedik yani teşekkürler. Oradan çıktık.
Evet, Dune'u izleyemedim ne yazık ki. <laughs> Ama sonra kendim tek başıma giderek izledim. Gerçekten çok güzeldi. Yani beklentimin üstünde bir ikinci film geldi. Çünkü birinci film bir tık daha böyle durağan akıyor gibi hissetmiştim. Ama burada gerçekten hani aksiyona girdik arkadaşlar.
Eve dönecekken bir alışveriş yapalım dedik. Kanyona geldik. Ben bir Vitruta'ya uğradım. Orada Rains çantaları çok seviyordum. Geçen de bir arkadaşımda görmüştüm. Zaten bir süredir almayı düşünüyordum. Onda da görüp bayağı bir inceleyince kafaya koydum. Dedim ki tamam ben bir tane alacağım. Geldik onu aldık. Sonra Kübra'ya birkaç bir şey aldık. Sonra da bizim evde internet çekme sorunu yaşıyorduk. Ev iki katlı olduğu için ve modem kapının girişinde olduğu için üst kattaki televizyon, işte televizyona bağlanma, oradaki Wi-Fi'ye bağlanma şeyleri düşük oluyor. O yüzden sinyal genişletici almak istemiştim. Onları sorduk falan böyle işte. Bir tane MediaMarkt'tan bir sinyal genişletici aldık. TP-Link'inmiş böyle ikili bir kutu. Evin böyle iki yerine koyuyorsunuz. İşte sinyali genişletiyor falan gibi bir şey dedi adam, bilmiyorum <laughs> yani. Adam her şeyi anlattı ama ben böyle kafanın içinde şeyler, boş şeyler dönüyor, şey diyorum. İnternet çeksin de sorun değil yani ne kadar olduğu diye. <laughs> Eve geldik. Önce size çantamı göstermek istiyorum. Çok güzel. Gerçekten çok iyi. Bunun en büyük özelliklerinden birisi su geçirmiyor oluşu. Yağmurlu havalarda bilgisayarınızı, kitaplarınızı, her şeyinizi çok rahat bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Ben büyük boyunu aldım. Çünkü benim boyum 1.91 ve bu daha oldu. Normalde küçüğünü alacaktım. Çünkü böyle büyük çantayla dolaşmak istemiyorum. Ama bu bana zaten böyle küçük çantaymış gibi oldu. O yüzden aldım. Kıyafetim <laughs> neden böyle diye düşünüyorsanız gösterime gidecektik. Oradan geldik üstümü değiştirmeden. Zaten biliyorsunuz sanırım. Anlattım şu an şeyde. Anlattım mı? Ben bunu önce mi koyacağım, sonra mı koyacağım? Anlayabilmeniz için önce koymam lazım sanırım. Anlattım, evet. <laughs> Buradan böyle açılıyor. İçinde 3 tane bölmesi var. Bir tane büyük bölmesi, bir tane bilgisayar koyacağınız bölmesi, bir tane de fermuarlı bir bölmesi var. Artı bir de şu arka tarafta bir fermuarlı bölmesi daha var. Buraya da işte pasaportunuzu, telefonunuzu falan gibi böyle küçük aletlerinizi koyabileceğiniz bir çanta. Şu ipleri inanılmaz güzel, ince ama asla rahatsız etmiyor. Yeni çantam böyle. Sonrasında bir çantamda ne var videosu çekeriz. Hem bu çantam var hem de kullandığım şöyle küçük bir çantam var. Bunu böyle daha etkinliklere falan giderken içerisine işte kameramı, cüzdanımı falan filan koyabileceğim. Daha böyle Tetris oynar gibi içine doldurduğum bir şey. Bunu Zara'dan almıştım bu arada. Böyle bir tane falan görmüştüm. Direkt kaptım çünkü çok hoşuma gitti. Çok pratik, practical, kullanışlı ve görünüşte çok güzel duruyor. Bu da işte artık günlük kullanacağım çantalarımdan bir tanesi oldu diyebilirim. Yani çünkü onunla dışarı çıktığım zaman bilgisayarımı yanıma alamıyorum. Bilgisayarımı yanıma alacağım zaman bunu kullanmam gerekiyor. Bir diğeri ve asıl konumuz aslında. Şöyle TP-Link'in bir Wi-Fi genişleticisini aldım. Çünkü bizim oturduğumuz ev dubleks ve üstteki üst katlara internet biraz az ulaşıyor Wi-Fi'den. O yüzden böyle bir genişletici almaya ihtiyacım vardı açıkçası. Ve böyle bakıyordum neler alsam neler alsam diye. Bu kadar alakalı asla hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden MediaMarkt'a gittim. Orada çalışan birinden destek alarak bunu almaya karar verdik. Fiyatı 4900 civarı falandı. Bunu böyle evin iki yerine koyuyormuşsunuz ve internetinizi çekiyormuş işte. Ama tabii nasıl kurulacağı konusunda bir fikrim yok. O yüzden aldığım kişi çalışan şey demişti. İçerisinde bir QR kodu var. Onu okuttuğunuz zaman size nasıl kurulum yapacağınızı net bir şekilde anlatıyor falan diye. O yüzden birlikte bunu kuralım bakalım şimdi sizlerle. Aşk açılacak mı? Şu şekilde içerisinde iki tane var. Bir tanesini alt kata, bir tanesini üst kata koyacağım. Merdiven girişlerine koymayı düşünüyorum. Çünkü merdivenler her iki kattaki odaların ortasında. O yüzden böyle bütün odaları çok rahat bir şekilde çeker gibi düşünüyorum. Şöyle bir cihaz. Bir tanesi bu şekilde. Aynı bunun gibi iki tane var. İsterseniz internet kablosuyla, Ethernet kablosuyla da bağlayabiliyormuşsunuz. Ama ben kablo çekmek istemiyorum. Wi-Fi olarak bağlamak istiyorum. Onu da sordum. Onu da yapabiliyorsun dedi. Hi there. Welcome to the world of Deco. Download the Deco app. Önce Deco uygulamasını indirelim.
Ha şey indireceğim. <laughs> Mesaj gelmişti bu arada, mesaj. Yarın bir arkadaşımla buluşacaktım da. Son dakika hatırladım, yarın perşembe değil. Ya perşembe, çarşamba değil de perşembe. Yarını perşembe sanıyordum ama aslında yarın çarşambaymış dedi. Bana da perşembe uymuyordu. Onu şimdi yazdım da. Komşunun köpeği bayağı havlıyor şu an. Sorunu mu var acaba? Evde yalnız mı ki? Uygulamamız iniyor. Turn off your modem. Required. Remove the battery of your modem. Burada bir Ethernet kablosu var. Bu da adaptörlerden diğeri. Go to settings. Hesap açacağız. Ile girip activate edeceğiz. You'll only need one deco for now. Okay. Önce bir tane ihtiyacım varmış. Tamam. Ben bunu bir yapıp geliyorum.
Ben bunu kurup geliyorum demişim ama <laughs> gelmemişim. O gün o şekilde geçti. Kurulumu yaptık. Şu an internet evin her tarafından çok güzel bir şekilde çekiyor ve bunun için gerçekten çok mutluyum. Bir sonraki gün Çilem'in yanına gittim. Kadıköy'e geçtim. Öncesinde bir böyle yemek yedim orada Boden'de yine. Aşçıları gerçekten inanılmaz güzel. Harika bir süzme mercimek çorbası ve sonrasında mantarlı bir nohut salata yedim. Efsaneydi. Sonrasında Çilem'e geçtim. O günün akşamında, 28 Şubat'ın akşamında Taksim'de bir mekanda Friends Quiz Night gibi bir şey yapıyorlarmış ve ben Friends'i hani kaç kere bitirdiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten böyle 10 kere, 20 kere, 30 kere falan bitirmiş olabilirim ve her ayrıntısını biliyorum. Çilemler oraya gidecekti. Bana da haber vermişti ama onlar bana haber verene ve oradan kontenjan olup kalıp kalmadığını öğrenene kadar zaten bütün kontenjanlar dolmuş. Çünkü bir influencer'la, hangisiydi ya? Yine böyle bir sinema influencer'ının moderatörlüğünde yapılacak bir gece olduğu için o da büyük ihtimal storiesine falan paylaştı. Anında dolması çok normal. O yüzden ben gidemedim. Çilemler gitti. Bizim 9 Mart'ta bu haftanın sonunda 9 Mart Cumartesi günü Koç Üniversitesi'nde bir zirve olacak. Zero to One zirvesi. Oradan ulaşmışlardı konuşma yapmak için. Tabii ki dedim. Ama ben tek başıma <laughs> gitmekten çekiniyorum açıkçası. Hala böyle o sosyal anksiyete ve topluluk önünde konuşma becerimi üzerine çalıştığım dönemlerdeyim. O yüzden şey yazdım, hani ben Çilem'le de birlikte gelebilir miyim falan. İkimiz de aynı yollardan geçtik çünkü ikimiz de hani eğitim hayatımızı bitirdikten sonra kurumsalda çalıştık, sonra işlerimizi bıraktık, istifalarımızı verdik ve kendi işlerimizi kurduk ve sosyal medyada içerik üretmeye devam ettik falan. Hani birlikte çok daha eğlenceli olabilir ki Çilem zaten çok uzun süredir arkadaşım oldu ve birbirimizi çok iyi anladığımız için birlikte sunabileceğim şey çok fazla olacak falan. Bir yandan da ben tek başıma gitmiş olmayacağım <laughs> diye. O yüzden böyle birlikte gideceğiz Çilem'le. Onun için de çok heyecanlıyım bu arada. Eğer gelmek isterseniz, İstanbul'daysanız aşağıya kayıt linkini bırakıyorum. Yalnız kontenjan sınırı var ve bu arada bu sertifikalı da bir program. Yani tüm gün sürüyor. Bizim seansımız öğleden sonra olacak. İşinize çok yarayacağını düşünüyorum. Gelmek isterseniz, bizi dinlemek isterseniz aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Oradan tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Çok az bir süremiz kaldı. <laughs> Ayrıca Çilem'in English with Çilem Akar hesabına paylaşacağı bir videonun arka planı, backstage'inin nasıl olduğunu, edit kısmının nasıl olduğunu göreceğimiz kısa bir alan geliyor şimdi. Keyifli izlemeler.
Bir saat Prime videonun son şeyi artık. Bir saat üçüncü upload edişim.
Aa, aynen ben bitirdim Allah'tan.
Ben çoktan gönderdim.
<laughs>
Ne bakıyorsun lan? Bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
Revize mi gelmişti?
Bize bekliyorum.
No. Kamera açılınca sustu. <laughs>
Ne zaman yapacaksın?
Ya aslında her çarşambadan çarşambaya paylaşmak istiyorum ama değişiyor yani. O schedule'ı oturtmam lazım ya. O schedule'ı bir oturtursam çok iyi olur. Ya geçen mesela çarşamba paylaştım, sonra pazar paylaştım. Hani ya bu bitirince de bekleyemiyorum, hemen paylaşmak <laughs> istiyorum. Videoyu bitirince.
Ben de öyle editlersem eğer her gün bile paylaşabiliyorum ama ileriki zamanlarda video yoksa oraya 1-2 hafta girebiliyor.
Ay konu videoya ne ara geldi?
Ama ondan önce de 2 gün
<laughs> Ben lavda kaldım.
<laughs> Kamera açılınca değişti şey. <laughs> Çilek. Senin aşk hayatın nasıl gidiyor? Evde oturarak biriyle tanışabiliyor musun? Sen de benim gibisin ha? Annem bir yere çıkarırsa tanışıyorsun birileriyle. <laughs>
Kayıtta mısın hala?
Evet ama burası ses olmayacak yani konuşabilirsin. Bence kendini böyle şartlama da yani. Değişecekse değişsin. Hayat bu, anladın mı? Hani şey yapmana gerek yok.
Diller o milletlerin kültürlerinden ve insanlarından etkilendiği için bazen böyle ifade etme şekilleri farklı olabiliyor. Siz beğendiniz mi bunu? Evet.
Evet.
Şimdi başlayacağım.
Başla.
Birisiyle küs olmak. İngilizce'de bunu söylemenin birkaç yolu var. Önce hatta bunun bir şarkısı var.
We don't talk anymore.
Birisiyle bad terms'de olmak, onunla aranızın kötü olduğunu belirtir.
Nice.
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 Export abla.
Likelayın, beğenin.
Paylaş, like. Aynen.
Yorum atın.
Evet.
Kaydedin.
Aynen. Bak ne kadar emek var arkasında. Ne kadar emek var arkasında. Emek kadın sesim çıktı.
Ondan sonraki gün bir tık daha sakindi. Evde takıldım, dizi izledim. Akşamında böyle YouTube izlediğim bir gün geçirdim. Ya böyle günleri geçirmek çok güzel oluyor gerçekten. Hayatınızın her gününü dolu dolu yaşamak zorunda değilsiniz. Bazen kendi mental sağlığınıza iyi geleceğini düşündüğünüz şeyleri de yapmanız gerekiyor. Durmanız gerekiyor, nefes almanız gerekiyor. Zihninizi boşaltmanız gerekiyor.
If you get a haircut, like I haven't nailed it now because this side has grown a lot, but if you get a haircut where the sides are short and would be like widened because my face was so wide.
Daha sonra geçtiğimiz pazar günü Milli Savunma Üniversitesi sınavı vardı biliyorsunuz. Benim kardeşim Kübra da bu yıl sınava hazırlanan kişiler arasında mezuna kalmıştı. Benim gibi ben de mezuna kalmıştım ve ikinci senemde Boğaziçi'ni kazanarak gelmiştim. Kübra da geçtiğimiz sene, onlar ailem benim Osmaniye'de oturuyor. Kübra da oradaydı. Depremi yaşadıkları için o dönemde işte hem dershanesi yıkıldı hem çevremizde bir sürü insanı kaybettik. Sınava yeterince çalışamadığı için beklediğim sonucu alamadık maalesef. O yüzden tekrar hazırlanıyordu, bu sene mezuna kalmıştı ve bu sene benim yanıma geldi. Bir sene boyunca benim yanımda burada hazırlanıyor, özel derse gidiyor, dershane sınava gidiyor falan. Bu MSÜ'ye de Milli Savunma Üniversitesi sınavına da aslında bir nevi böyle TYT'ye, YKS sınavına hazırlık, hani nasıl olacak, time management'ı, zamanını kontrol edebiliyor mu, sınavda heyecanı nasıl falan, bunları görebileceğimiz bir deneme sınavı şeklinde girdi aslında. Hala böyle çözmemiz gereken o zaman
Yetiştirme kısmımız var. Zamanı yetiştirmekte zorlanıyor maalesef. Ve bence bunun en büyük nedenlerinden birisi zamanla çalışmıyor oluşuydu bu zamana kadar. Yani ben sınava hazırladığım dönemleri, sınava hazırlandığım dönemleri hatırlıyorum üniversite sınavına. Saati koyar ve ona göre çözmeye çalışır ve hızlı çözmeye çalışırdım. Okuduğumu hızlı anlamaya çalışır ve hızlı yapmaya çalışırdım ve olabildiğince çok soru çözüyordum. Yani günde bazen böyle sınırlarımı zorlayıp hani 700 soruya, <laughs> 800 soruya çıktığım zamanlar oluyordu gerçekten. Ne kadar çok soru çözersem aslında o kadar çok soru çeşidini ve o kadar çok aynı sorunun pekiştirmesini çözmüş oluyordum falan. Bilmiyorum, son birkaç ayımız kaldı işte YKS'ye de sonucunu göreceğiz. Onu sınava bıraktıktan sonra burada işte o yakındaki bir okulda vermişlerdi. Onu bıraktıktan sonra ben de kanyona geçtim. Bir kahvaltımı yaptım orada.
Pardon. Sipariş verebilirim. Bir mantarlı kaşarlı omlet istiyorum. Bir de Amerikan. Teşekkürler.
Ondan sonra tekrar gelip onu aldıktan sonra ben akşamında burada benim üniversiteden arkadaşım vardı. Bir aralarda ev arkadaşım Ali diye. Onunla geçtim. Akşam yemeğine davet etmişti. Orayı çekmeyi unutmuşum bu arada. Bütün her şeyi. <laughs> Ali ile buluştuğum zamanların çoğunu çekmeyi unutuyorum zaten. Akşam işte Buraklar da geldi. Bizim yine üniversiteden arkadaşlarımız eşiyle birlikte geldiler. Onlarla böyle bir game night falan yaptık. Güzel bir akşam geçirdikten sonra ertesi gün oldu. Bu sırada ben şeye başladım. Bahar dizisine başladım. Kızılcık Şerbeti artık bozmaya başladığı için onu böyle <laughs> izlememeye, son iki bölüm düzgün bir şekilde izlemedim açıkçası. Şu an Bahar'a başladım. Bahar çok güzel başladı. Çok hızlı başladı. Umarım böyle Kızılcık Şerbeti gibi belli bir yerden sonra bozmaz. Ya bence zaten Türk dizilerinin asıl sorunu burada. Yani Türk dizileri belli bir noktaya geldikten sonra bence bitirmeleri gerekiyor. Hani bir final yapabilirsiniz, <laughs> anladınız mı? Hani devamını getirmeye gerek yok, zorlamaya gerek yok falan. Olmuyorsa olmuyor. Orada bitirebilirsiniz. Bir de böyle zaten uzun olduğu için hikayenin şeyle bölümler, o yüzden hikayeyi uzatmaları gerekiyor her bölüm için falan. Umarım Bahar'da böyle bir bozuntu yaşamayız. Geçenlerde de Çilem şey diyordu. Harika Hayat mı? Neydi ya? Şahane Hayat diye sanırım bir Türk dizisi daha var yeni. Konusunu bana anlattı, şeye benziyordu. Netflix'te Ginny and Georgie dizisi vardı ya, izlediniz mi bilmiyorum. Çok güzel o da bu arada. Ona benziyordu. Her yanında ona da başlamayı düşünüyorum. Bu sıralar böyle Turkish dizi erama <laughs> girdim. Aslında bunlarla alakalı ayrı bir video mu yapsak ya? Türk dizilerini sıraladığımız falan böyle hani konusu en iyiden ama o kadar çok dizisi izlemedim ki ben. Yani Muhteşem Yüzyıl'ı bile izlemedim. Hani öyle söyleyeyim size. <laughs> Son olarak bugün de akşamında kanyona geldim. Önce bir yemek yedim. Bu gördüğünüz videoyu. Çok güzel burası bu arada. Çok güzel hot doglar yapıyorlar. Onu yedikten sonra orada bir yere oturdum ve bu videoyu editledim. Ve editledikten sonra eve geldim ve şu an editlenmiş halinin üzerine konuşmayı yapıyorum <laughs> sizinle. Bu vlog da bu şekilde sonlandı. Bu haftamız da böyleydi. Önümüzdeki hafta çok daha güzel şeyler olacak bu arada. Çünkü bir yurt dışı planım var. Çok güzel bir vlog geliyor orada. İki, Çilem'le birlikte gideceğimiz Koç Üniversitesi zirvesinde bence güzel şeyler çıkacak. O yüzden takipte kalın. Sizin bu haftanız nasıl geçti? Yorumlarda konuşalım mutlaka. Ya ben böyle direkt bir şeyleri anlatıp ve gitmek istemiyorum. Daha önceki videolarımda izliyorsanız zaten yorumlarda sizinle konuşmayı çok seviyorum. O yüzden bol bol Yazışalım. Yazın aşağıya yorumlarınızı. Beni diğer hesaplardan da takip et isterseniz sevinirim. Instagram'da her gün story atıyorum. Çok aktifim. Orada bayağı soru cevap da yapıyoruz. YouTube'da yeni yapacağımız videolarla ilgili konuları da orada belirliyoruz falan. Oraya da beklerim sizi. O zaman videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Klasik YouTube sözleri falan. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Anlatmadığım bir şey var mı acaba? Bu arada artık böyle not alarak videoları hazırlamaya başladım. Böyle bir düzene oturtmak videoyu daha güzel yapıyor bence. Zamanla bence bu vlogları bir tık daha geliştireceğim diye düşünüyorum. Daha böyle sinematik tarzda görüntüler yakalayabilirsem aralarda falan. Öyle. Okay. Bye.